Merhabalar sevgili izleyiciler. Şu anda Birleşmiş Emlakçılar'dayız. Birleşmiş Emlakçılar'da Doğan Bey'den emlak sektörü hakkında kısa bir röportaj alacağız.
Adım Doğan Bereketoğlu, Birleşmiş Emlakçılar adı altında gayrimenkul sektörüyle yirmi üç yıldan beri uğraşmaktayım. Bu sektörde Gaziantep halkına hizmet etmekteyim.
yirmi üç yıldır e, emlak sektörü içinde misiniz?
Evet.
Uzun bir süre olmuş. E, bu ilk sektöre girdiğinizde de yine Birleşmiş Emlakçılar olarak mı başladınız?
Hayır, ilk e, şirketi kurarak başladık. Bereket Emlak Pazarlama olarak başladık. Sonra dört yıldan sonra Birleşmiş Emlakçılar adı altında çalışmak isteği duyduk. Çünkü Türkiye çapında seksen beş acantayla hizmet veren bir kuruluştu. Bunun Gaziantep bölge ana acantalığını alarak biraz daha geniş perspektifte hizmet edelim diye düşündük. Uzantımız Türkiye çapında da olabilsin diye düşündük. O yüzden Birleşmiş Emlakçılar adı altında yani yolumuza devam etmeyi seçtik.
Evet. Yine biraz iş yerinizden bahsetmek istiyorum. Birleşmiş Emlakçılar olarak sadece Gaziantep'te mi faaliyet gösteriyorsunuz?
Birleşmiş Emlakçılar olarak Gaziantep'te bir tek ben varım. Bir de iki tane acanta açmaktayım şu an. Onlar da kendi şubelerim olacak. Bir tanesini Karataş'ta şu an bayramda sonra faaliyete geçireceğim.
Hı hı.
Diğer bir tanesini de Beylerbeyi yolu üzerinde kendi arsam üzerine tek katlı bir iş yeri düşünüyorum.
Evet, güzel bir düşünceniz var. Peki Birleşmiş Emlakçılar Gaziantep Acentesi olarak sizin ağırlıklı ilgilendiğiniz bölüm hangisidir?
Benim kendim acantam içerisinde arsa bölümüyle ağırlıklı ilgim var ama diğer sektörde çalışan ya konut sektöründe, kiralama sektöründe çalışan arkadaşlara da bir ağabey olarak yanlarındayım.
Hı hı.
Onların da eksik kalan yerlerinde yardımcı oluyorum.
Hı hı. Evet. Ee, peki Doğan Bey, e, tüm Gaziantep'in hatta Türkiye'nin bildiği Kadıoğlu Yaşam Konutları'nın satış sorumluluğunu üstlenmiş durumdasınız. Bu projeden bahsedelim isterseniz biraz.
Gazikent bölgesinde yapılan bir proje.
Şehit Kamil ilçesinin Gazikent bölgesinde yapılan bir proje. üç artı bir yüz elli yedi metrekare brüt alanda e, dört blokta on yedi, dört ada on yedi blokta oluşan bir yapı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir kısmı arsa sahibi olarak Şehit Kamil Belediyesi'nin, diğer kısmı da Kadıoğlu grubun.
Hı hı.
Onun satış sorumlusu biziz. Satışıyla ilgili orada bir ofisimiz var. Orada çalışanlarımız var. Bizim denetimimizde satışlarına devam etmekteyiz.
Evet. Yani bu yaşam konutlarının özellikleri nedir? Ne gibi farklılıkları var?
Bak, burada sosyal donatılı adalar var. Ee, gayet insanların yaşamına uygun bir şekilde düzenlenmiş adalar.
Çocuk oyun alanlarına fazla bir şekilde.
Tabii ortada çok büyük bir park var. Orada çocuk oyun alanları var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, farklı sosyal donatılar var. Açık otoparklar var.
Hı hı.
Tamamen üç artı bir full yapılı olarak teslim edilecek daireler.
Evet.
Yani doğal gazlı olacak. Tabii daire, konutlar. O bölgenin ihtiyacına uygun bir şekilde e, dizayn edilmiş e, gayet güzel yaşam konutları.
Tedarik sağlanıyor. Evet, ben de düşünüyorum ki güzel bir yer olacak. Ee, peki Doğan Bey, biliyorsunuz ki son dönemlerde arsa ve e, dairelerde fiyat artışı görüldü. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Biraz e, böyle e, bankaların bu sektöre aşırı bir destek vermesi e, piyasada konut alımlarının rahatlığını oluşturdu. E, biraz e, yeni imara açılan bölgelerin de azlık, azlığından dolayı arsalarda bir fiyat şişkinliği oluştu. Arsaların bu şişkinliği ister istemez müteahhitlerin e, fiyat artışlarına neden oldu.
Hı hı.
Ayrıca e, tabii ki e, bir arz talep meselesidir. Talep dolunca fiyatlarda aşırı bir yükselme oluştu. Ama bugünlerde birazcık e, durgunluk e, hissediliyor piyasada. Bir e, piyasada bir tedirginlik var, biraz doymuşluk var.
Hı hı.
E, sanırım bundan sonra biraz daha temkinli olacak piyasa. Fiyat artışlarının yaşanacağını sanmıyorum.
Yani bu yükseliş ilk önce müteahhiti, daha sonrasında ev alacak kişileri ve kiralayacak kişileri, kişileri daha fazla etkiledi diye düşünüyorum. Yani bu konunun e, alakalı ne yapılabilir? Yani fiyatları normale döner mi? Yoksa ileri zamanda tekrar artış sağlanır mı?
Fiyatların normala döneceğini düşünmüyorum ama hiç olmazsa artışlar yaşanmaz. Çünkü biraz talepte daralma var. Biraz piyasada tedirginlik var. Herkes kendini biraz kontrol almaya çalışıyor.
Hı hı.
O yüzden bir e, piyasada kısmi bir daralma var.
Evet.
Bu daralma devam eder mi? E, Daralmanın neticesinde fiyatlarda artış olacağını sanmıyorum.
Yani normal bir şekilde devam eder diye. Yani şu haliyle devam eder bence.
Bundan sonra bundan sonra fiyatların bir artış göstereceğini düşünmüyorum.
Evet. Peki Doğan Bey, e, Birleşmiş Emlakçılar Gaziantep olarak kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şu anda bizim altı tane bir satış ofisimizde çalışanımız var.
Hı hı.
Yeni açacağımız şubede on iki kişi çalışacak.
Hı hı.
Kendi şu andaki bulunduğumuz ajantamızda da on dört kişi çalışıyor.
Evet. Bayağı bir kalabalık ekibiniz var.
Evet.
E, peki bu çalışanlar kendi aralarında e, bölümleri ayrı ayrı olarak mevcut mu?
Tabii e, iş yerimize giren bir müşteri kiralama istiyorsa kiralama bölümüne e, geçiyor.
Hı hı.
Orada ihtiyacı görülüyor. E, konutla ilgili e, iş yerleriyle ilgili bir ihtiyacı varsa onu da konut bölümünde gideriyor.
Hı hı.
E, gayrimenkulün arsa bölümüyle ilgili bir ihtiyacı varsa da e, satış ve pazarlama konusunda e, arsa bölümünde işini görüyor.
Hı hı. Satış. Evet.
Böylelikle iş bölümü yapmış durumdayız. İçeride ben onların hepsinin yardımcısıyım. Ağırlıklı ama arsa bölümünde bulunmak.
Evet. Evet. Güzel bir sistem olarak oturtturmuşsunuz siz de sisteminize.
Daha tam oturtturmuş sayılmayız ama gayret çabadayız.
Evet. E, Doğan Bey, uzun bir süredir emlakçılık sektörü içindesiniz. E, ilerleyen yıllardaki hedef ya da projeleriniz var mıdır?
Şimdilik sadece projede satışlara biraz ağırlık vereceğiz. E, Toplu satışlar alacağız, almaya çalışacağız.
Hı hı.
Ona göre ekip dizayn yapacağız, dizayn edeceğiz.
Hı hı.
E, iki tane ajantamızda da, iki ajantamızı daha oluşturduktan sonra ağırlıklı projeden satışlara e, önem vereceğiz.
Hı hı.
Ağırlığımızı o yönde kullanacağız. E, Yine privat satışlarımız da olacak tabii.
Doğan Bey, son olarak arsa, arazi ve daire alacak olan seyircilerimize ne öneride bulunmak istersiniz?
Onların e, bildikleri, tanıdıkları, güven duydukları bu sektörle ilgili insanlardan alışveriş yapmalarını isterim.
Hı hı.
Tabii ki seçtikleri kurum çok önemli. Orada irtibatta bulundukları kişiler çok önemli.
Hı hı.
Her şeyden önce tecrübesi, bilgisi yeterli olan,
Hı hı.
meslek bilgisine güvendikleri, iş ahlakına güvendikleri insanla çalışmalarını isterim.
Evet. Umarız uyarınızı dikkate alırlar seyircilerimiz. Biz verdiğiniz bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ederiz. Kolay gelsin diliyoruz.
Sağ olun.